Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ferdi Zeyrek seçim çalışmaları kapsamında köy köy, mahalle mahalle ziyaretlerine devam ediyor. Bu kapsamda Akhisar'ın Yayakırıldık ve Kavakalan kırsal mahalleleri ziyaret edildi. Akhisar'da başarılan güzel işleri tüm Manisa'ya yayacaklarını belirten Büyükşehir Başkan Adayı Ferdi Zeyrek, göreve geldiği takdirde yapacağı hizmet ve projeler hakkında vatandaşları bilgilendirdi. Zeyrek, şimdi buradan soruyorum. Cengiz Ergün'ü, aranızda kim ne zaman gördü? 5 yıl önce görenler çok şanslıymış. Görebilen kimse yok. Çünkü o halk değil, halktan biri değil. Halkın sorunlarından bihaber. Ama ben hep içinizde olacağım. Buraya gelerek taleplerinizi bizzat sizlerden dinleyeceğim. Besim Başkan gibi halkın içinde gezen, onlarla birebir iletişim kuran bir belediye başkanı olacağım. 1 Nisan itibariyle 2 ton suyu 1 lira yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Büyükşehir Belediyesi şu an suyu pahalıya imal ediyor. Pompaların %40'ı çalışıyor, %60'ı atıl durumda. Bu pompaları güncelleyerek, elektrik için güneş enerji santralleri yaparak bu suyu daha ucuza üreteceğiz. Bu suyu ucuza ürettiğimiz parayı da halka vereceğiz. Bu yüzden 2 ton su 1 lira olacak. 2 ton su şu demek, sabah kalkıp elimizi yüzümüzü yıkadık, çamaşırı bulaşığı yıkadık, duşumuzu aldık, bir ayda 2 ton su kullanmış oluyoruz. Yani bu su insan hakkıdır. Parası olmayan bir kimse çamaşırını yıkayamayacak mı? Bulaşığını yıkayamayacak mı? Böyle bir şey yok. Madem ki Büyükşehir'in böyle bir imkanı var, bu imkanı kullanmayan Büyükşehir Belediye Başkanı'na da burada oy yok, ifadelerini kullandı. Havanın soğuk olmasına rağmen Yayakırıldık ve Kavakalan mahallelerinin sıcak karşılamaları ile ısındıklarını belirten Başkan Dutlulu, Akhisar'da 5 sene çok çalıştık. Daha önceki yönetimler gibi kapalı kapılar arkasında belediyeyi yönetmedik. Burada sizlerle görüşerek, sizlerin sorunlarını yine sizlerden dinleyerek çalıştık. Akhisar'ımızda güzel eser ve hizmetlere imza attık. Akhisar'da başardığımız güzel işleri şimdi Manisa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ferdi Zeyrek ile tüm Manisa'ya yayacağız. Misafirperverlikleri, hoş sohbetleri ve güzel dilekleri için vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sizlerin duası ve desteğiyle şehrimizi çok daha güzel bir geleceğe taşıyacağız, dedi.